Yani ben sana bunu söylüyorum.
Ben ne yapacağım? Korkmuyorum ki artık. Hiçbir yerine korkmuyorum.
Hiçbir şeyden korkmuyorsun.
Beni öldürdüler, beni de öldürürler,
Sen korkmuyorsun.
Ben söylüyorum.
kurtulurlar. Beni
Ne yapacaksın?
Bak bir dakika.
öldürdükten sonra beni dünden
Söylesin. Ne yapacaksın?
Şimdi Hüseyin
öldürürler.
Sen sus be.
Bey, senin bu konuşman hoş değil ama.
Hayır.
Hayır bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani şimdi
Bir dakika yani sen çok bağırınca duyulmuyor yavrum.
burada eğer senin çocuğunun üzerindeki perdeyi kaldıracak bir bilgi veren varsa
Haklıysa bir şey demeyeceğim.
Hı.
sen 3 ay sonra bu söylediklerinin
Ama
Hayır ben çocuğuna inanmıyorum ki.
bir dakika o zaman buna gözdağı veriyorsun.
Hayır ben inanmıyorum.
Kardeşim gözdağı veriyorsun.
Zaten
Hayır tehdit ediyorsun, konuşma diyorsun yani.
Tehdit ediyorsun yani.
hayır tehdit etmiyorum yine de ben burada.
Yani sen şimdi Ahmet çıkarsa sen ne yapacaksın demek bu ama şimdi Hüseyin Bey
Ya hayır hayır. Hocam bak hani ters anlaşılmasın burada bak ters anlaşılmasın.
ya tersi yok. Ya aklın yolu bir be kardeşim.
Ahmet de çıkacak. Ahmet de gelecek buraya. Buraya da gelecek o da gelecek.
Ya kim gelirse gelsin sen demen lazım ki kızım bildiklerini aslan gibi doğru dürüst korkmadan anlat.
Ben arkandayım.
Sana gelecek her türlü
Ya yalan söylüyorum da.
anlatıyor.
tehlikeye ben göğüs gererim.
Ya söylesin.
Tamam.
Senin söylemen gereken o.
Sen söyle. Hayır sen söylüyorsun ama burada yalan var ortada.
Yok ama yok, yanlış konuştun.
Hayır burada yalan var.
Ya yalan olduğunu nereden biliyorsun?
Bak hocam şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Hocam eve
Ha?
Tamam.
gelmezdi de ben o yüzden şey yapacaktım hocam.
Ahmet'ine ilişkiye girmiş olabilir.
Hiç eve gelmezdi.
Ahmet Mustafa'yla ilişkiye girmiş olabilir. Ona ben bir şey dedim yok. Çünkü Allah var yukarıda.
Görmedim.
Allah'a sığınsın konuşsun. Allah için söylesin. Allah için söylesin.
Allah için konuşsun başka.
Hayır.
Olsun, o
Sen 3 ay sonra
Allah için söylesin bunu.
tehdit etme.
Ahmet çıktığı zaman ne yapacaksın bu konuşmalarla?
Bu dayısı ya şimdi tamam.
Başka. Yani sen peşin olarak bu kızı yalancılıkla itham ediyorsun.
Ahmet de gelecek.
Bırak da ağzından çıkan kelimeler yetkililer tarafından değerlendirilsin.
Anlatsın. Suçlu kim çıkar?
Merhamet et ya bir baba
Tamam.
Allah Allah.
olarak bu konuşmayı ben sana yakıştıramadım.
Hocam. Tamam hocam.
Kusura bakma.
Hayır şimdi.
Ben o zamana ben sesimi çıkartmayayım. Konuş o zamana kızım.
Konuşsun tabii, müsaade et de konuşsun
Tabii konuşturman lazım onu
Tamam.
kardeşim yani.
canım.
Sen konuşabilirsin.
Güzel kızım, hiçbir şeyden çekinme. Bak sana buradan sesleniyorum bir hukukçu olarak. Sen en güzel insanlık görevini yapıyorsun.
Tabii yapıyor, konuşsun canım.
En güzel insanlık görevini yapmaktan bir adım geri atma.
Görmüşse yapıyor.
Sana gelecek olan, uzatılacak olan her el adli merciler tarafından da, emniyet birimleri tarafından da seninle ilgili her türlü tedbir alınır. Biz de buradan yardımcı oluruz ilgililere. Çekinmeden her şeyi söyle kızım. Çekinmeden bildiklerini tek tek anlat.
Zaten bence kız gayet cesur bir kız yani emniyete anlatmış.
Evet.
Gayet tabii canım.
Ha yani ama bu anlattıkları dediğin gibi ne kadar doğrudur ne
Müge Hanım. Bir saniye.
Efendim o ayrı.
kadar yanlıştır onu Sayın
Müge Hanım.
Doğruluk derecesi
Savcımız karar verir.
Müge Hanım.
biz bir şey demiyoruz mutlaka.
Hayır. Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Yani ben sadece şu,
Bak şimdi Hüseyin Bey. Konuşma tarzın hoş değil.
Hayır.
evet ben Rami Bey'e katılıyorum burada.
Şimdi ben bir şey daha söyleyecektim.
Saat başı reklam bunu gireceğim. Hüseyin Beyciğim bakın siz kendi eşinizin bu olaya katılmasının içine katılmasından rahatsız duyabilirsiniz.
Ben...
Onu anlarım ve saygı duyarım.
Hayır Müge Hanım.
Ona bir şey diyemem.
Hayır, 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 hayır.
Ama bakın ama şu var.
Hayır.
Yani burada bahsettiğimiz Ahmet, Mehmet neyse Şimdi bunlar sizin, ben bunu bakın arkadaşlar özete de koymuşlar. Bunlar sizin babanızın oğlu mu? Yani siz, yani
Benim babam da oğlu değil,
Hiç kimse değil Müge
benim,
benim anam da değil, benim babam da değil, dayım da değil, amcam da
Hanım. Ben kayırmıyorum.
yani ben sana şunu söyleyeyim.
değil. Yalnız bir şey söyleyeceğim, tek bir şey söyleyeceğim.
İnsanın da evladı söz konusu olduğu zaman Allah aşkına elimizi vicdanımıza koy. Ne ana takarsın,
Koyalım. Tamam.
Çıkacak.
ne baba, ne kardeş.
Hiç kimse.
Çünkü orada evlat söz konusu.
Ben kimseyi kayırmıyorum bak yine de söylüyorum. Ben burada kimseyi kayırmıyorum. Yine söylüyorum ben burada. Ben milyonlarca insanın önünde söylüyorum.
Kimse çıkacak.
Ben kimseyi kayırmıyorum.
Ama Hüseyin Bey, ama bak bilmiyorsun ki yani.
Ama tek bir şey söylüyorum. Madem öyle dedin, Nezen'in yanında kendisi de var mıydı?
Dur onu da anlatsın.
Ben bunu öğreneyim.
Bir ara ver.
Neyse,
Bir sürü şeyin de yanındayım diyor zaten kız.
Sen yanlış anladın.
Bir ara verelim. Evden saat 15.30'da arkadaşım.
Süpür geç. Arkam benim.
Her zaman arayabilirsiniz. 0212 354 44 25 354 44 26. Canlı yayın sırasında ulaşabileceğiniz telefonlarımız 0212 639 42 63 639 50 17.
Neyse.
Kızım telefon hattımızda mısın?
Evet Müge abla.
Heh.
Tamam seslen. Anlatsın.
Şimdi sen diyorsun ki böyle böyle Ahmet'ten hamile kaldığını bana söyledi.
Evet.
Sonra bir olay anlatıyorsun.
Evet.
Şimdi araları şey yapmayalım. Şimdi bu hamile kaldı dediğin Ahmet evli.
Evet.
Şimdi evli olduğu kişi, bizim tahtamızı da açalım. Hülya değil mi?
Evet Hülya yengem.
Şimdi Hülya yengen evde bir not buluyordu. Bir not buldu, biz bunu polise de verdi Yurdanur. O notta da bu hamilelikle ilgili bir şey yazıyordu.
Evet.
Hatırlıyor musun ne yazdığını? Ne yazıyordu tam?
Hatırlıyorum.
Ne yazıyordu?
Ben hamileyim. Sen hamilesin. Allah birini alır, birini verir. Allah belanı versin yazıyor. Altında Z harfi yazıyor. Öbür kağıtta da ne yazıyordu? Bir şey yazıyordu da onda da Ayça'nın şeysi vardı.
Hı. Peki bu kağıdı Hülya yengen buldu.
Evet.
Bu kağıdın neyle ilgili olduğunu düşünüyorsun? Niye konulduğunu düşünüyorsun?
Neden konulduğunu düşünüyorum. Hülya yengem Ahmet amcamdan neden hamile olduğunu biliyordu.
Yani eşi de öğrenmişti diyorsun.
Evet.
Peki bu notu niye yazdılar o zaman?
Bu notu neden yazdılar? Orasını bilmiyorum ama Hülya yengem çok kıskanç olduğundan Ahmet amcam çok kıskanıyordu.
Yazı kimin yazısıydı o yazı, hatırlıyor musunuz Müge Hanım?
Onu biz kimin yazısı olduğunu bilmiyorduk ama sen kimin yazdığını düşünüyorsun kızım o yazıyı?
Efendim? Hülya yengemin yazdığını düşünüyorum.
Hülya yengenin yazdığını düşünüyorsun.
Evet.
Ama şimdi durup dururken böyle bir yazı yazıp oraya koymanın ne gibi bir manası var? Yani altında yatan... Şimdi tabii bu mantıksız bir şey olduğu için mantığını yürütemiyorum yani, o yüzden soruyorum.
Bilmiyorum ama yazdığını biliyorum. Hülya yengemin yazdığını biliyorum.
Nereden biliyorsun ama yanında mı konuştular?
Yanımda konuşmadılar ama Nurgül Halamgil diyordu. Hülya yazar, Hülya yazar diyordu.
Kim diyordu onu?
Nurgül Halam, Nurgül Karaman.
Yurdagül diyordu. Bunu yazsa yazsa Hülya mı yazar diyordu.
Evet, Hülya yengem yazar diyordu.
Hülya yengen yazar diyordu. Peki şimdi tekrar bu hamilelik mevzusuna gelelim.
Evet.
Sen bir gece bir evdeki bir konuşmadan bahsediyorsun.
Evet.
Nezen'in de şahit olduğu, Nezen'e bir şekilde ölüm kararının verildiğini iddia ediyorsun.
Evet.
Kaybolmadan önceki geceden mi bahsediyorsun?
Kaybolmadan o gece, o akşam işte.
Hani o akşam Melahat Hanım'ın yemeğe gittiği, daha sonra bir telefon alması için hani Nezen'i tekrar eve gönderdikleri, Nezen'in banyo yaptığı falan gece değil mi?
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Peki sen o gece o evde miydin?
Evet.
Sen de o evdeydin.
Evet.
Peki ne oldu o gece o evde?
O gece orada ne oldu? Biz nedenle öbür odada oturuyorduk.
Peki kimler vardı evde? Önce onu da söyleyeyim. Kimler vardı? Hüseyin Bey var mıydı?
Yüksek ses, bağırmadan konuş da tam anlayalım güzel kızım. Daha tane tane konuş.
Tane tane konuşayım. Ahmet amcam vardı.
Evet.
Hülya yengem vardı. Melahat abla vardı. Hüseyin abi vardı. Nurdagül Halam vardı. Murat Karaman vardı. Bunlar vardı.
Peki o sırada ama Ahmet'in, yani hamile bıraktığını söyleyen Ahmet'in cezaevinde olduğu söyleniyor.
Ahmet amcam cezaevinde değildi o tarihte.
O tarihte değildi.
Değildi.
Peki devam et.
Orada mıydı Ahmet de?
Evet, oradaydı.
O akşam toplantıda o da vardı.
Evet.
Hüseyin dediğin yani kızın babası Hüseyin. Şu anda bizim yanımızda oturan Hüseyin Bey.
Evet, Hüseyin abi.
Ana baba Melahat Hanım'la Hüseyin Bey de oradaydı o toplantıda.
Evet, evet.
Evet.
Peki bir şey yap soracağım Müge Hanım. Ahmet Nezen'i hamile bıraktı söyleyen Ahmet mi?